Şuraya gir lan. Şuradan gir oğlum, şu köprünün oradan lan. Oğlum canımız var lan, la gitsene. Gir şuradan lan. Ana nereden geldin lan amcaoğlu? Hadi geri yine git bırak sensin. Fatsak yok mu Fatsak? Oraya gireceğim. Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta?
Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın. Ne yakışıyorsa yapsın.
Yapsın. Yap lan sen de yakışanı yap.
Doğru mu?
Doğru. Dön lan şöyle lan, dön lan.
He?
Dön şöyle dön hadi. Yapıştır ama ha. Yapıştır ama.
İn aşağı lan.
Hele.
İn aşağı. İn aşağı.
Ne diyorsun lan sen?
İn aşağı lan. Nereye geçiyorsun lan?
Vereceğim lan. Seni lan. Ulan geç vereyim lan. Ulan geç sen de kaç para istiyorsun lan?
Lan arabayı bırak.
Bana mı diyorsun?
Arabayı bırak lan.
Bana mı diyorsun?
Arabayı bırak lan.
Abi ne oldu ya? Koltuğa kapatacağım ya.